Arkadaşlar, o gün geldi. İsrail'in ürünlerini boykot edeceğiz. Hadi bakalım. Giriyoruz uygulamaya. Loading diyor. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Oh, rahatladım ya. Cif onun da galiba. Allah. Cif. Boykot ediliyor diye. Boykot listesinde. Tamam. Arkadaşlar. Nasıl ya? Play-Doh. Aga be. Nasıl bu İsrail'in olur? Gerber'e bakalım. Boykot listesinde. Redoxon boykot listesinde. Ha, burada zaten ya. Ben neye bakıyorum? Doritos'a bakalım. Boykot ediliyor. Tamam. Arkadaşlar bunları gösteriyorum ama sakın bunları almayın arkadaşlar. Tamam mı? Yoksa onlara katkıda bulunmuş olursunuz. Ya arkadaşlar ben sizi uyarıyorum. Sakın ama sakın almayın. Mercedes, Hyundai, Volkswagen, Tesla, BMW, Volvo, Kia, Audi. Audi alacaktım ben. Seat. Bu ne be? Volkswagen Group, Mercedes, Porsche, Hidromek, Bugatti, Cat. Oo. Daha ne yapalım biz ya? Giyim tekstile bakalım. Adidas, Nike, Puma, Lacoste, Skechers, Yam, Bershka, Reebok, Mango, Touch, Zara. Abi yok artık.
Hepsi de kullandığım markalar. Arkadaşlar evet arkadaşlar, bir de ne? Renax'a boykot edilmiyor demek ki bu Türkiye'nin falan. Türkiye'de üretilen bir markaymış. Renax bizimmiş. Domestos'a bakayım. Domes boykot ediliyormuş. Allah. Anneannemin en çok kullandığı marka. Ama çok bilmiyor kadın. Papya'ya bakayım. Boykot edilmiyor. Evet arkadaşlar, boykot videosu bu kadar. Çok bir şey yapamıyormuşuz. Dur. Cracks'a da bakalım. Aa, Cracks yok. Ülker'e bakayım. Ülker bizimdir büyük ihtimal. Ne? Aa! Yahya Ülker Starbucks'a gerçekleştirdiği ziyaret sebebiyle halkın çoğunluğu tarafından boykot ediliyor. Allah'ım. Arkadaşlar bugünlük ben... Dur şunu da çok merak ettim, et. Heh, iyi bari eti bizimmiş ya. Arkadaşlar görüşürüz. Çok şaşırdım gerçekten. Hepinize bay bay.